Merhaba. Bugün herkesin de zaten şu arka plandan görmüş olduğunuz gibi çiçekler,
Oğlum ben niye bunu dinliyorum ki ya? Benim sanki sevgilim var. Evet, ladies and gentlemen, bayanlar ve baylar, eu west dereceli serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Karşımızda Kartuş Jungle var. Ne kartuşmuş be. Kartuş Jungle ne abi ya? Zed var, Riven var, full AD'ler, Zyra AP ve bizim takımda Vel'Koz'dan korkuyorum abi. Zed içinden geçebilir Vel'Koz'un, ondan korkuyorum. Riven meta'nın en güçlü top lane'lerinden, ondan da korkuyorum biraz. 2 level'da mid'e gank denesem mi diye düşünüyorum. Gerek yok ama bota deneyebilirim, Thresh var. Ama ben bota gank atarsam Kartuş da benim mavimi alabilir. Bunları düşünmemiz lazım. O yüzden karşı maviye gidebilirim falan. Neyse, maç içinde karar vereceğiz bunlara. Çek artık. Ah be. Öldü lan. Güzel. FB FB. Nice. 2 level Jarvan ganklerini unutmayın gençler. 2 level'da güçlü Jarvan'ın ganki. Geldim geldim geldim. Tertemiz be, tertemiz be. Helal Vel'Koz. 2'de 2. Samet Parlak gankleri durmadan devam ediyordu gençler. Bir de sizlere bir şey söylemem lazım. Videoyu beğenirseniz eğer gençler, önceden beğeni istemiyordum biliyorsunuz ama artık beğenmeniz lazım. Bu beğeniler sayesinde video öne çıkıyormuş galiba. İyi bir şeyler oluyormuş yani. Beğenirseniz çok sevinirim, mutlu olurum. O yüzden artık beğeni istiyorum. Thank you very much. Şimdiden teşekkürler. Beğendiniz değil mi? Beğendiniz herhalde. Evet, devam. Kesin abi, yeri sizde. Nice. Oş. Oş. Oyuncu musunuz da siz? Siz ne yapıyorsunuz be? Tamam, benden bu kadar, ben gidiyorum. Jarvan'ı seviyorum gençler. Jarvan çok iyi ya. Gerçekten Jarvan early'de de iyi, late'de de biraz düşüyor ama iyi ya. Jarvan güzel güzel. En sevdiğim şampiyonlardan. Oh nice nice nice. Bakın şimdi iki çeşit orman türü vardır gençler. Birisi orman döner, late'de güçlüdür. Birisi de gankleriyle güçlüdür. Ben mesela çok fazla gank attım. CS'im 25. Ama Kartuş'un mesela late'de çok güçlü olduğunu biliyoruz ve adam orman dönüyor, 36 CS'i var. Yani rakip takımdaki jungle sizden CS olarak üstün diye üzülmeyin. Siz takıma katkınızı yaptınız zaten, anladın mı? Her zaman CS'de üstün olmakta zorunda değilsiniz. Hadi Fener. Ah, basamadım be. Thresh, Thresh ne yapıyorsun?
Direkt ulti attım. Riven'ın bildiğiniz gibi mekanikleri var. Çok rahat kaçabilirdi benden. EQ'yu kaçırsam orada kaçabilirdi benden. O yüzden hiç riske atmadım. Direkt ultiyi bastım kafasına. <laughs> Yine tam zamanda yetiştim. Ya Thresh! Ne yapıyor? Yine tam zamanda yetiştim ya. Vallahi vallahi tam zamanda yetişiyorum hep. Her geldiğimde kill alıyoruz abi ya, basit. <laughs> Ölmeyeyim ya. Ah, şerefsiz Zed görmedim ya. Keşke orada şey yapsaydım. E'mi atıp Zed'in ultisini bana atmasını baitleyip ondan sonra Q'ya gitseydim. De o da çok zor ya onu düşünmek. Oğlum karşı takım, ben oyun başında full AD dedim. Kartuş var oğlum, AP lan. <laughs> AP'nin kralı var anasını. Ne full AD'si. Kaçtım kaçtım kaçtım. Zed geldi. Hadi koçum. Helal. Helal. Nişantaşı kızları taş. Taş taş taş. Leş leş leş.
Leş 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 le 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 leş leş.
3800 gold'la base atıyor adam. Oha. Ne oldu lan Zed? Sen kimsin lan bota gank atıyorsun ha? At kafası. Ha? Yok ettik harbiden bot lane'i. Karşı botun yerinde olsam oyundan soğurdum ben. Of. Abi AD carry'miz de şey ya. Jhin. Jhin değil başka bir şey olsaydı daha hızlı alırdık. Bence devam etmeyelim ya. Çık çık çık. Çık, gerek yok, gerek yok. Riske gerek yok. Bu maç uzamadan bitirmemiz lazım abi. Baron almamız lazım. Uzarsa sıkıntı. Rakip takım güçlü. Sivir mivir bayağı güçlü ya. Nice. Şimdi girsek. Gördün mü? Yaptığım hareketi gördün mü? Umarım onu görmüşsünüzdür gençler. İki kişiyi birden zıplatmak için nasıl beklettim büyüleri. Oğlum harbi 200 IQ yaptım orada ha. Zed'in gölgesinin öbür tarafına geçtim, öyle attım EQ'yu.
Aa, sur verdiler. Adamlara sur verdirttik yani. Çok iyiydi be. Çantacı kızları leş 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 leş. Abi 40 LP ne ya? 55 LP oldum. Yani bir maç daha 40 LP gelse çıkamıyorum. Kötü ya. 50 LP falan gelseydi keşke. O zaman plat 1. Maksimum plat 1 başlıyoruz. İlk 10 maç. Şuraya bak, takımda en fazla ben vurmuşum. Bana bir kişi honor mu verdi? Yazıklar olsun, bana bir kişi honor vermiş. Oy, maç başlamış ya. Maç arasında telefona bakanlar, sigaraya içenler, yemek yiyenler. Siz ne yapıyorsunuz? Ben telefona bakıyorum genelde maç arasında. Telefona dalıyorum böyle bazen. Maça geç geliyorum. Evelynn var bu sefer karşıda, kha'zix aldım. Dedim hep aynı şampiyon olmasın. Jarvan alsam Jarvan'a daha rahat win alıyorum da bu aralar. Dedim video sıkıcı olmasın, izleyicilerim üzülmesin. Her şeyi sizin için falan yaptım böyle ama. Hacı ben topa gank atabilirim. Maokai'yi seviyorum ya. Twisted Fate. Mid'e de atabilirim aslında. Gel abi gel gel, bu kaşındı gel. Gel abi. Gel gel, kendi kaşındı gel. <laughs> Kendi kaşındı. At kafası. Sen kimin base'ini bozuyorsun? At kafası. Oğlum bir base atamadı adam. <laughs> Adam bir base atamadı Maokai'yi. Gel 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 gel. Let's go. Neden mavi smite aldın diye sorarsanız canım istedi. Gel abi gel. Gel gel. Oğlum bu ne? Lan ne oluyor? SS verin lan, bir şey verin, SS verin lan. Bot lane AFK harbiden. Pingledim diyor ya. Görmedim ben. Kovalamazdım Evelynn'i ya. Ulan bir baktım şifa geldi bilmem ne. Kesmiştim ikisini de ya. Ya Maokai ölme be. Maokai sen ölme be kardeşim. Bak 2-1-2 bütün killerde benim katkım var. Ben olmadan takım hiçbir şey yapamıyor. Abi şuraya bak. Buram çok pis iş yapıyor ya. Buram bot lane farkına gidiyor oyun ya. Bizim bot lane hiçbir işe yaramıyor şu an. Verdim slow'u. Nice. Lan R'ye bastım, R'ye bastım, R'ye bastım. R'ye bastım ya. Görünmez olsam orada onu da keseceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Geçen hatırlıyorsunuz değil mi? Maokai'yi taşımıştı maçı. Gözünüzü seveyim. Bir lane oynamayı bilsin ya. Bir lane. Sen ne yapıyorsun? Sen hayırdır artistin kime kardeş?
Hadi koçum. Ya Maokai'yi. <laughs> Yardım yardım. Yenildik. Aferin, hepsini öldünüz mü? Aferin. İleri arkada hepsini kesmiş. Hiçbir işe yaramıyor takım. Gram bir işe yaramıyor ya. Gram yani. Gram ya, bir işe yaramaz mı bu takımda? Kimse vuramaz mı ya? Benden başka kimseden arası hasar çıkmaz mı ya? Yazıklar olsun böyle takıma ya. Abi ultideyim ben, nasıl ölüyorum ya? Bir tane daha vursana böyle ışın. Zaten öleceksin. Kimse de bir şey ses çıkartmıyor bak. Flame flame hiçbir şey yok. Chat'e bak. <laughs> Kimse, herkes susmuş. <laughs> Oğlum kimse konuşmaz mı lan bir oyunda? What the fuck, harbiden kimse hiçbir şey yazmıyor ha. Oğlum TR'de olacak bu fight var ya. Report bilmem ne report report. O report bu report. İçine ederler yani. Şu fightları kaybetmeden uzaksaydık maçı alırdık biz. Ne oldu lan at kafaları? Kaç kişi geliyorsunuz? Ha gel gel gel. Gel senin de içinden geçeyim gel. Gel gel. Hadi erkek. Sıkıştılar abi, sıkıştılar. Hadi be vurun be. Lan vurun bir şey yapın birinizde ya. Yine İrelia yok etti, yenildik ya. Bitti maç. Bitmedi bitmedi, dur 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 chat. Beyler bitmedi bitmedi. <laughs> Dur dur daha bitmedi. Hala bir şansımız var. Meleğim olsaydı orada var ya. Bak ne zaman Jhin'in üstüne atlasam Burak'ım exhaust'u bana basıyor, saklıyor ya. Ultimle de plays yapamadım orada. Bazen ulti bug'a giriyor, anlamıyorum ben. Böyle saldırı halindeyken ultiye bastım mı görünmeze girmiyor. Görünmeze giremedim orada, bir şeyler oldu. Might'ım yok, çaldıracağız bunu. Kes onu da, kes arkadakini. Tamam word. Smite'ım yoktu çünkü. Burak'ıma maçı bitiriyor. Burak'ım lan. Lan Burak'ım çık, bırak. Çekil. Gençler orada barona girmeyip adamlara girmem doğruydu. Çünkü çalacaktı yani. %70-90 yani. Smite'ım yoktu. Bak böylelikle hem bizimkiler baron aldı hem de adamları kesmiş oldu. Yani elimizden ne geliyorsa yapıyoruz takımca yani. Samet Parlak. Çaldım. Çaldım ejderi de yenildik galiba. Hadi lan Lucian. Uş. Yanıyor yanıyor yanıyorlar yanıyorlar. Yak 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 ejder yak yak. Orada ejderi çalmaya odaklandım. Hadi Lucian oradan bir E yapsa var ya. Ay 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 ay. Ay. Oş güzel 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 güzel. Oğlum şu maçın heyecanına bak be. Evet be evet be.
Nice. Mı bilmiyorum. R'ye basamıyorum. Oradan çıkmam lazım. Evelynn öldü, TF öldü. Yok, yenileceğiz orayı. Meleği var adam. Bitti maç. Giremiyorum şu an. Aha kesiyor lan bizimkiler. Vallahi kesiyorlar. Kestiler. Aa! Nice! Nice! <laughs> Oğlum bu nasıl maç? Maokai'yi yok ediyor. Dedim oğlum late'te Maokai'ye TF güçleneceğiz dedim ben. Ah! Abi ya Twisted Fate son fight'ta biraz sattı sanki be beyler. Irelia focus yanlıştı be. Irelia'yı kestik. Neyse Lucian yine iyiydi. Honor'un verelim de. Elimden geleni yaptım be. 55 LP'yiz. 2 maç kazanırsam işte plat 1 başlayacağım. Twisted Fate diyor ki teşekkürler diyor bloklamadığın için son Jhin'in ultisini. Ben orada abi öyle bir gözüm dönmüştü ki ne kendimi kurtaracağım diye, kendi canımı kurtaracağım diye ona odaklanamadım yani. Son fight'ta adam bir yandan haklı yani. Twisted Fate'in orada önüne geçseydim belki de maç bitmezdi ama yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım. Çok heyecanlı maçtı, güzel maçtı. Umarım beğenmişsinizdir gençler. Ah, eğer videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Bana moral verin ki daha güzelleri gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.